Keşke yanımda olsan. Bana bir şey söylesen. Yapma Rüzgar desen. Ya da devam et desen. Yaklaş ona desen. Uzaklaş desen. Doğru yanlış karıştı. Geçmişim. Bugünüm. Geleceğim karıştı. Kalbim kimin için atıyor artık onu bile bilmiyorum. Ben yolumu kaybettim. Hadi konuş benimle. Bir şey söyle.
Rüzgar! Burada mısın? Konuşabilir miyiz?
Kutay Bey, yaranız iyileşmek üzere. Vallahi çok sağlam bir bünyeniz var. Çok hızlı iyileşiyorsunuz. Öğleden sonra sizi taburcu bile edebiliriz.
Ya ben çok iyi hissetmiyorum kendimi. Bir gün daha kalsam.
Ben gerekli görmüyorum. Tahlil sonuçlarınızda bir problem yok. Hareket kabiliyetiniz de oldukça iyi. Yaranız da iyileşiyor. Evde istirahat etmenizde bir sakınca yok.
Dediğim gibi ben kendimi çok iyi hissetmiyorum. Yani.
Madem öyle diyorsunuz, şimdilik sizi gözetim altında tutalım. Öğleden sonra tekrar muayene ederiz. Ama bence gayet iyi görünüyorsunuz.
Yapılacak en doğru şey gidip Kutay'a gerçeği anlatmak. Başka bir yolu yok.
Aramızdaki oyun bitecek yani.
Bitecek.
Dün gece yaşananların sorumlusu sen değilsin Zeynep. Kutay'ın eline silahı sen vermedin. Bence kendine fazla yükleniyorsun.
Belki de öyle. Ama sonuçta bu oyunu başlatan da benim. Ya vurulan sen olsaydın, senin ne suçun var?
Kimsenin suçu yok. Kutay'dan başka.
Onun suçunun cezası da bu değil. Böyle olmamalı. Ben kararımı verdim. Şimdi gidip Kutay'a her şeyi anlatacağım. Aramızdaki bu yalandan ilişki bitmeli. Değil mi?
Sen öyle olsun istiyorsan.
Senin için bir şey fark etmeyecek mi?
Ben sen mutlu ol isterim Zeynep. Eğer sen öyle mutlu olacaksan bitsin.
Yalandan ilişkinin yalandan ayrılık konuşması. Niye bu kadar duygusallaştıysam? Bu aralar çok sulu göz oldum ya. Neyse. Ben artık gideyim.
Zeynep, biz bu oyuna beraber başladık. Beraber bitireceğiz. Ben de seninle geliyorum.
Rüzgar! Rüzgar! Giriyorum bak. Rüzgar! Gittin mi yoksa ya?
Dedem derdi ki eğer kimseye söyleyemediğin bir derdin sıkıntın varsa Deniz'e anlat. O her şeyi çözer.
Nasıl çözüyormuş?
Bilmem. O kısmını sormadım açıkçası. Ama bence en derinlerine saklıyordur böyle bir midyenin içine falan. Sen haklıymışsın. Yine. Kutay numara yapmış. Her şeyi öğrendik. Bir şey söylemeyecek misin? Ben demiştim falan gibi.
Demeyeceğim.
Ben biraz fazla gergindim. O yüzden ne olduğunu anlamadım sanırım. Seni de dinlemedim. Anlıyorsun değil mi?
Anlıyorum.
Hiç anlıyormuş gibi bir halin yok ama.
Aklıma bir şey takıldı. Hani midye falan dedin ya. Buralarda böyle güzel midye dolma yapan bir yer var mı? Hı?
Hem de çok güzel.
Hı.
Ellerine sağlık enişte.
Muhabbet çok güzeldi ama artık geç oldu, kalkmamız lazım.
Aa, nereye ya bu saatte?
Ya Tekin'in üniversiteden arkadaşlarıyla görüşeceğiz de bekletmeyelim şimdi.
Başak hadi kalk biz de gidelim.
Hadi.
Vallahi çok pis uykum geldi.
Ne uyuması bu saatte ya, erken daha.
Kızım yorulduk. Sürekli bir aksiyon. Kaç gündür.
İyi hadi.
Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Görüşürüz.
Hayda.
Ne yapacağım ben ya?
Ne oldu ki?
Ya dedem bugün Kutay'a her şeyi anlat demişti. Şimdi anlatamadığımı duyunca kıyamet kopacak.
Ne yapacaksın peki?
İşte o uyuyana kadar ben dolanırım, oyalanırım diyordum da herkes kaçtı. Sen şimdi benim de gitmem lazım dersin.
Demeyeceğim. Ben sende istediğin kadar kalırım.
İnsan gökyüzüne bakınca ne kadar küçük ve önemsiz olduğunu hatırlıyor.
Ne gibi mesela?
Ya baksana milyonlarca yıldız var. Ucu bucağı olmayan galaksiler. O galaksilerden birinde de dünya var. O dünyada bir ülke. O ülkede de Foça diye bir yer var. Orada da ben varım, Zeynep. Bu evrende hiçbir şey ifade etmiyorum.
Benim evrenimde çok şey ifade ediyorsun.
Tabii hayatını alt üst ettim. O yüzden böyle diyorsun değil mi?
Serin oldu. Biraz yürüyelim mi? Hadi.
<coughs> Efendim anneciğim. Ha, uyudu mu? Tamam. Tamam geliyorum ben. Arkadaşlar bırakacak ya. Tamam. <clears throat> Gidebiliriz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.